Sayın kursiyerler, kırk birinci ünitemize hoş geldiniz. Ee, bu ünitemizde şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün negatif yani olumsuz yapıları bir gözden geçireceğiz. Bunları iyice pekiştireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz yardımcı fiillerden sonra not ekleyerek e, olumsuz cümleler oluşturuyoruz. Şimdi bunları teker teker inceleyelim arkadaşlar ve bu olumsuzluk konusunu iyice bir pekiştirelim. Evet arkadaşlar, olumsuz cümlelerde yardımcı fiilden sonra not getiriyoruz, kullanıyoruz. Bunun kısaltması ise N apostrof T şeklinde yapılıyor. Evet, hemen örneklere bir göz atalım. Öğrendik, öğrendiklerimiz şimdiye kadar. Evet, ilk gördüğümüz arkadaşlar yardımcı fiiller, be yardımcı fiili am is are'dı biliyorsunuz. Am olumlu, am not kısaltılmış arkadaşlar apostrof m not. I'm not. Is, bunun is not, bunu iki şekilde kısaltabiliyorduk arkadaşlar. Isn't şeklinde veya öznemize apostrof s takısı ekleyip not'ı daha sonra ayırıyordum veya apostrof s not. Are da aynı şekilde are, are not, aren't veya öznemizde apostrof r ile kısaltıyoruz are'ı, not'ı daha sonra tek başına kullanıyoruz. Evet, was <clears throat> geçmiş zamanda be'nin was veya were kullandık arkadaşlar. Hatırlayınız olumlu cümlelerde be'nin geçmiş zaman hali, olumsuzu was not veya kısaltılmışı wasn't, were not çoğulda, weren't ise bunun kısaltılmış haliydi. Present perfect tense'te have ve has yardımcı fiilini kullandık. Have not veya haven't, has not veya hasn't şeklinde arkadaşlar bunun kısaltması, olumsuzunu yapmıştık. Evet, örnek cümlelerimizi hemen bir göz atalım. I am not tired. Ben yorgun değilim. It isn't veya it is not raining. Yağmur yağmıyor. Present continuous tense. They aren't veya they are not here. Onlar burada değil. Ryan wasn't hungry. Ryan aç değildi. The stores weren't open. Dükkanlar açık değildi. I haven't finished my work yet. İşimi henüz bitirmedim. Sue hasn't been to Mexico. Sue Meksika'ya gitmedi.
Evet. Arkadaşlar, e, gördüğümüz, şimdiye kadar gördüğümüz bir de kip belirteçleri vardı. Örneğin Simple Future Tense'i arkadaşlar will kip belirtecini kullanıyorduk. Bunun olumsuzu ise will not veya kısaca won't. Can yetenek bildiriyordu. Beceri yapabilmek, edebilmek derken can kullanıyorduk. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bunun olumsuzunda not ayrı yazılmıyor, bileşik yazılıyor. Cannot. Tekrar ediyorum, ayrı yazılmıyor. Can ile not arasında boşluk yok. Cannot tek kelime. Kısası ise can't. Could geçmiş zamanda veya olası, can'in past'ıydı veya olasılık bildiriyordu şimdiki zamanda. Could not, couldn't. Evet, should tavsiye bildiriyordu. Yapsan iyi olur diyordu. Should not, shouldn't. Evet, would'u gördük arkadaşlar. I would like, I would rather, I would prefer, I would love şeklinde. Bunun kısaltması ise would, would not, wouldn't. Must, gereklilik, şart ifadesi gördük. Kip belirteci must, must not. Evet, hemen örnek cümlelerimizi inceleyelim. We won't be here tomorrow. Yarın burada olmayacağız. John can't drive. John araba kullanamıyor, süremiyor. I couldn't sleep last night. Dün gece uyuyamadım. You shouldn't work so hard. Bu kadar çok çalışmamalısın. I wouldn't like to be an actor. Ben aktör olmak istemem. They must not have a car. Ee, onların büyük bir ihtimalle arabası yok. yüzde doksan beş arkadaşlar ne yapıyorduk? Ee, emin olma derecemiz vardı. Her gün otobüse bindiklerin e, mesela öğrenciler görüyorsunuz. Bunlar her gün otobüse biniyorlar. İşte bu cümleyi kullanıyorsunuz. They must not have a car. Onların arabası e, yok büyük ihtimalle diyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar simple present ve simple past'taki e, olumsuz cümleleri nasıl yapıyorduk? Evet, simple present'ta e, olumlu I'da ve çoğullarda don't, he'de, he, she, it'ten sonra ise doesn't kullanıyorduk. E, simple past tense'te ise bütün e, öznelerde didn't kullanıyorduk. Hatırlayınız. Do yardımcı fiilini kullanıyorduk yani. Evet, hatırlayalım. I, we, you, they.
Don't, do not veya don't kısaltılmışı. He, she, it does not veya doesn't. Daha sonra fiilimizin ilk hali geliyordu, yalın hali. Work, live, go. Dikkat ediniz arkadaşlar. Buradaki S takısı, olumlu cümlelerde fiilin sonuna S takısı ekliyorduk simple present'ta. Bu does'a geçtiği için S takısı, iki tane de S takısı olamayacağı için fiilimiz yalın kalıyordu olumsuz cümlelerde ve sorularda, hatırlayınız. Simple past'ta da aynı şey oluyordu. Negatifte bütün öznelerden sonra arkadaşlar tek zaten did not veya kısacası didn't vardı. Ee, verb'ümüzün ikinci hali olumlu cümlelerde kullandığımız ikinci çekimi e, did olduğu için arkadaşlar olumsuzlarda ve e, do'nun geçmiş zaman verb iki çekimi olduğu için ne yapıyorduk? Fiilimiz tekrar yalın haline geri dönüyordu. Çünkü iki ta- aynı cümlede iki tane V iki V iki olamaz arkadaşlar. Evet, şimdi olumlu cümleleri olumsuzlara çevirelim hızlı bir şekilde, nasıl yapıldıklarını hatırlayalım. I want to go out. Dışarı çıkmak istiyorum. I don't want to go out. Dışarı çıkmak istemiyorum. They work hard. Onlar çok çalışıyor. They don't work hard. Onlar çok çalışmıyor. Liz plays the guitar. Liz gitar çalar. Liz doesn't play the guitar. Dikkat ediniz arkadaşlar. Plays, doesn't play the guitar. My father likes his job. Yine S takısı ekledik. Üçüncü tekil şahıs. My father doesn't like his job. İşini sevmiyor. I got up early this morning. Ben bu sabah erken kalktım. Simple past. I didn't get up early this morning. Bu sabah erken kalkmadım. They worked hard yesterday. Onlar dün çok çalıştı. They didn't work hard yesterday. Onlar dün çok çalışmadı. We played tennis. Biz tenis oynadık. We didn't play tennis. Tenis oynamadık. Olivia had dinner with us. Olivia bizimle yemek yedi, akşam yemeği yedi. Olivia didn't have dinner with us. Olivia bizimle akşam yemeği yemedi. Evet. Şimdi arkadaşlar emir cümlelerini görmüştük. Emir kipini görmüştük. Burada e, fiilimizin yalın halini söylüyorduk arkadaşlar. Look diyorduk. Bak. Veya wait for me. Beni bekle. Peki bakma veya bekleme nasıl diyeceğiz? Don't ekleyeceğiz arkadaşlar fiilimizin başına. Look, don't look. Bak, bakma. Wait for me, beni bekle. Don't wait for me, beni bekleme.
Evet, bazen arkadaşlar bu tabii en son gördüğümüz do ve simple present'taki do yardımcı fiil arkadaşlar. Bir de do yapmak anlamına gelen ana e, fiil arkadaşlar. Bu durumda ne yapacağız? Aynen tekrarlayacağız arkadaşlar. İki tane do olacak e, şeyin içinde, cümlemizin içinde. Bakınız, do something, bir şeyler yap. Don't do anything, hiçbir şey yapma. Şimdi don't, ilk baştaki don't arkadaşlar yardımcı fiil. İkinci do ise arkadaşlar bu normal yapmak eylem fiili. Sue does a lot on weekends. Sue hafta sonları çok iş yapar. Sue doesn't do much on weekends. Sue hafta sonları fazla iş yapmaz. I did what you said. Senin söylediğini yaptım. Senin söylediğin şeyi yaptım. I didn't do what you said. Senin söylediğin şeyi yapmadım. Evet. Geldik alıştırmalarımıza. Aşağıdaki cümleleri negatif yapacağız, olumsuz yapacağız. He's gone out. He hasn't gone out. They are married. They aren't married. I had dinner. I didn't have dinner. It's cold today. Bugün hava soğuk. Soğuk. It isn't cold today. Bugün hava soğuk değil. We will be late. Geç kalacağız. We won't be late. Geç kalmayacağız. You should go. Sen gitsen iyi olur. You shouldn't go. Gitmesen iyi olur. Evet, şimdi de simple present ve simple past olumsuz yapacağız. She saw me, beni gördü. She didn't see me, beni görmedi. I like cheese. I don't like cheese. They understood, onlar anladı. They didn't understand. He lives here. O burada yaşıyor. He doesn't live here. O burada oturmuyor. Go away.
Buradan git. Gitme diyeceğiz şimdi. Don't go away. Dur, gitme. I did the dishes. Evet, do the dishes bulaşıkları yıkamak demek arkadaşlar. Buradaki did geçmiş zaman oldu. V iki yani. I didn't do the dishes diyeceğiz. Bulaşıkları yıkamadım. Make these sentences negative. Evet, olumsuzluklara devam ediyoruz. She can swim. She can't swim. O yüzebiliyor, o yüzemiyor. They have arrived. They, onlar geldi. They haven't arrived. Onlar gelmedi. I went to the bank. Bankaya gittim. I didn't go to the bank. Bankaya gitmedim. She speaks Japanese. O Japonca konuşuyor. He doesn't speak Japanese. O Japonca konuşmuyor, bilmiyor. We were angry. Biz kızgındık. We weren't angry. Biz kızgın değildik. altı. He will be happy. He won't be happy. Call me tonight. Beni bu akşam ara. Beni bu akşam arama. Don't call me tonight. It rained yesterday. Dün yağmur yağdı. It didn't rain yesterday. Dün yağmur yağmadı. I could hear them. Onları duyabili- duyabiliyordum. Onları duyamıyordum diyeceğiz. I couldn't hear them. Ve son olarak I believe you. Sana inanıyorum. Sana inanmıyorum. I don't believe you. Sana inanmıyorum. Evet. Boşlukları olumsuzluklarla, olumsuz yardımcı fiillerle doldurmaya devam ediyoruz. Isn't, haven't, don't gibi. They aren't rich. Onlar zengin değil. They don't have much money. Onların fazla parası yok. Won't you like something to eat? Ha pardon. Would you like to some would you like something to eat? Yiyecek bir şey ister misiniz? No, thank you. I am not hungry. Aç değilim. Find my glasses. Have you seen them?
Evet, I cannot I cannot bulamıyorum gözlüklerimi. Onları gördün mü? Glasses, gözlük. David go to the movie theater much. Sinemaya gitmek fazla. He'd rather watch movies at home. Evet, David gitmez diyoruz. Çünkü evde film seyretmeyi tercih edermiş. Evet, genelleme yaptığımız için doesn't. David doesn't go to the movie theater much. David e, sinemaya fazla gitmez. O evde film seyretmeyi tercih eder. We can walk to the station from here. Buradan istasyona kadar yürüyerek gidebiliriz. Fazla uzak değil. It isn't very far. Where is, where is Jane? Jane nerede? Bilmiyorum. I don't know. Onu bugün görmedim. I haven't seen her today. Evet, seen arkadaşlar, seen'in üçüncü e, çekimi olduğu için burada present perfect kullanıldığı aşikar. O yüzden de I haven't yazdım. Be careful, dikkat et, düşme. Sakın düşme. Don't fall. We went to a restaurant last night. Dün akşam bir restorana gittik. Evet, olumsuz kullanacağımıza göre yemeği fazla sevmedim. Çok fazla sevmedim. I didn't like the food very much. Yemeği fa- çok fazla sevmedim. I have been to Japan many times. Japonya'ya çok çok sefer gittim, çok kez gittim. But I haven't been to South Korea. Ama Güney Kore'ye gitmedim. Julia be here tomorrow. She will be out of town. Evet, Julia burada olmayacak. Julia won't be here tomorrow. Yarın burada olmayacak. She will be out of town. O şehir dışında olacak. Who broke the Who broke that window? O camı kim kırdı? O pencereyi. Not me. Ben değilim. Ben yapmadım. I didn't do it. Ben yapmadım. We didn't see what happened. Ne olduğunu, happen meydana gelmek, olmak, ne meydana geldiğini görmedik. Ne olduğunu görmedik. We e, bakmıyorduk. O anda bakmıyorduk. Evet, present past continuous bu arkadaşlar. We weren't looking at the time. Evet, o anda bakmıyorduk ne olduğuna. Jen bought a new coat a few days ago. Jen birkaç gün önce yeni bir palto aldı. But henüz yet, en sonunda yet'i gördüm. Bana present perfect tense kullan diyor. Olumsuz, she hasn't worn it yet. Henüz giymedi. You bu kadar eee, hızlı araba sürmemelisin. It is dangerous. Bu tehlikeli. Evet, tavsiye verirken bir şey yapmasan iyi olur derken shouldn't. You shouldn't drive so fast. Bu kadar hızlı araba kullanmamalısın. It is dangerous. Bu tehlikeli. Evet arkadaşlar, şimdi Sam'e bazı sorular soracağız. You ask Sam some questions. He answers yes or no. Evet veya hayır diye cevap veriyor. Write sentences about Sam, affirmative or negative. Evet, Sam hakkında cümleler yazacağız. Olumlu veya olumsuz. Evet, şimdi soruyoruz Sam'e. Are you married? Cevap veriyor. No, he isn't married. Do you live in Los Angeles? Los Angeles'ta mı yaşıyorsun? Yes, he lives in Los Angeles. Were you born in Los Angeles? No demiş. Yani he wasn't born in L A. L A, Los Angeles'ın kısaltması arkadaşlar. Öğrenmiş olun. Do you like Los Angeles? Do you like L A? Los Angeles'ı sever misin? No. He doesn't like L A. Los Angeles'ı sevmez. Sevmiyor. Would you like to live somewhere, someplace else? Başka bir yerde yaşamak ister miydin? Yes. He başka yerde ha, yes diyeceğiz ya. Yes, he he'd diyelim. He'd like to live someplace else. Başka bir yerde yaşamak ister, istiyor. Can you drive? Araba kullanabilir misin? Yes. He can drive. O araba sürebiliyor. Have you traveled abroad? Yurt dışına çıktın mı? Seyahat ettin mi? No. He hasn't traveled abroad. Yurt dışına seyahat etmedi. Do you read the newspaper? Gazete okur musun? No. He doesn't read the newspaper.
Are you interested in politics? Siyasetle ilgileniyor musun? No. He isn't interested in politics. Do you usually watch T V at night? Akşamları genelde televizyon seyreder misin? Yes. He watches T V usually diyelim, pardon, hemen şuraya. Usually watches T V at night. Did you watch T V last night? Dün akşam televizyon seyrettin mi? No. He didn't watch T V last night. Dün akşam televizyon seyretmedi. Did you go out last night? Dün akşam dışarı çıktın mı? Yes. He went out last night. Dün akşam dışarı çıktı. Evet arkadaşlar, bu ünitemizde şimdiye kadar gördüğümüz olumsuz cümle yapılarını, kip belirteçleri veya yardımcı fiillerle nasıl e, olumsuz cümleler yaptığımızı tekrar tekrar gözden geçirerek iyice pekiştirmiş bulunmaktayız. Lütfen arkadaşlar, ödevleri yapmayı ihmal etmeyiniz ki bu konucu, bu konu tamamen aklınızda otursun e, diyorum ve bir sonraki ders görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.